Ya beş dakika neye osurdun amına koyayım ya? Ya Ahmet abi sen de abarttın iyice ha.
Oğlum biz bunu nasıl kaçacağız? Adam beş dakika oturmuş lafını etmemiş.
Ahmet abi.
Kanala çok pis ağrı girdi.
Şu an Overwatch'tayız.
Ee,
Kim request attı biliyor musun gruba?
Kim?
Melon Guy.
Haydi.
Abi.
Melingay uçur.
Ucube yaşıyor mu lan? Valar Doharis kardeşim, Valar Doharis.
Zorlanıyor bak.
Abi, Ahmet abi şey demiş. Ulan bu tip ben de olsam <laughs> ateist olurum.
Ne?
Hani çocuk ateist olduğunu açıklamıştı ya, sen de şey demiştin. Ben de senin yerinde olsam ben de ateist olurum bu tiple falan.
Vallahi orası öyle.
Evet.
Ne konuşuluyor arkada amına?
Dediğim reaksiyonu alamadım.
Gerginlik.
Hatırladım da şu an gülemedim. Çünkü osuruma.
Bir dakika dur. Bir dakika dur. Bir dakika.
Hatırladım da şu an gülemedim. Çünkü osuruma.
O var ya. Fena koku.
Oğlum var ya ne kokulu attı orada ya.
Of.
Güzel kokulu attı bak. Beyler birim söyledi.
Birim aynen.
Bu evet karın ağrılı aslında. Yani bu kaka anlamına geliyor arkadaşlar bu. Burada vücut diyor ki ben sıçmam lazım. Beni bırak. Ben ben Efendim.
Nereye attın oğlum?
Nereye gitti lan?
Ne oldu?
JAHREİN'in oyunu beyler bunları ben size söyleyeyim.
Ahmet abi mi attı o da?
Dur buna bakalım.
Bu, bu en iyisi galiba.
Benim osurduğumu atsanıza bir.
Olmaz şimdi ya durduk yere. Batman Telltale kötüymüş ya. Öyle diyorlar.
Bu, bu var ya
Oğlum.
Sıçmış direkt.
Adam, adam öyle bir osurmuş göz bebekleri büyüdü ama.
Ahmet abi dövecek.
Ulan
Oğlum biz niye bunlara giriyoruz?
Bu ya.
Mal mıyız amına koyayım?
Oğlum çok komik çünkü. Bak bu da. Bak. Abi ben burada Emir dün şey dün diyorum bir hafta önce falan analizini yaptık. Ben abi burada şey, karın bölgesinde yakalanıyorum ha.
Başla bak başla bak başla bak başla bak.
Göbeğim hareket etmese yakalanmayacağım burada bak.
Başla, başla, başla bak.
Eray Pat olsun. Oğlum sizin Allah belanızı vermesin ya. Ben şimdi ne yapayım bunu? E ben osuruyorum bunu.
Şey bu. Cengiz Kurtoğlu.
Geliyor.
Senin ananı sik.
Bak.
Odaklanıyor şu an.
Bak telefonu bırakıyor kanka. Harbi fokus oluyor.
Şu an ne osursan diye mi düşünüyorsun?
Bak dur dur bir dur. Bak chat göbek bölgesine fokuslanın tamam mı? Sadece bak. Chat'i de kapatıyorum şurada. Bak şimdi. Geliyor.
Sıradaki ciddi ifade.
Göbekten gidiyor göbekten.
Altına mı sıçtı? Niye osurdun? Oğlum sen bu eve gelince niye sürekli osuruyorsun? Sesi geldi mi?
Beyler kim sövdü? Devam edelim abi. Of.
Sıçtın sen ama cidden ya.
Orada sıçıyordum harbi. Bu ne abi?
Alman'a bam güm kardeşim.
Ha bir de abi adamları çevrelersen overrun yapıyorsun. Yok ediyor abi ortadaki.
Ben çevrelendim abi. Onu ne yapacağız?
E sen o zaman overrun yiyeceksin.
Gerçekten mi ya?
Kim lan? Abi. Ne oluyor oğlum?
Bunları geri çekemiyor muyum? Kaldı burada.
Aa burada var bak, biraz zorlandı burada. Geliyor.
Abi yok edildim ya.
Elif biraz sakin olur musun ya?
Yok, yok. Vuruyorsun vuruyorsun. Dövüyorsun şu an.
Şu an Alman'ı vuruyorum. Alman'a kafa.
Ne?
Ne oldu abi?
Bir mi söyledi? Eray yemek yiyor. Ne olmuş oğlum? Oğlum Ahmet abi niye harbi ya hep strateji oyunlarında osuruyor?
Ama ben de fark ettim.
Gericidir.
Osurdun mu burada?
Uçak geçiyordur umarım.
<laughs>
Uçak geçiyor.
Umarım o uçak
ya.
Umarım.
Uçak geçiyor uçak.
O kadar da değil.
Nerede sıçıyor bu adam ya? Bak yine o sıçıyor galiba şu an.
Oğlum uçak uçak.
Dur dur.
Düzüldük.
Oha. Abi tamam biliyoruz ediyoruz da.
Abi şu an
Uçak uçak.
Uçak mıydı o ne amına?
Bir şey soracağım. Bu nasıl gerçekleşti abi?
Vites attı amına koyayım.
Harbi o neydi amına koyayım ya? Osuruk.
Yeter. Oğlum niye osurukları izleyip gülüyoruz? <laughs> Manyak mıyız?
Oğlum çok komik videolar ya.
Mayın koydum girişe, çabuk basın yeter artık.
İdeal ısıda hazır tutabilmek ananız. Aa!
Oha.
Araba buldum evet.
Hangisi?
Geğirdim amına koyayım. Oğlum göt geğirdi amına koyayım, o ne?
Paslı geldi amına.
Abi hadi ya. Hadi kapat abi hadi ya. Oğlum osura mı gülüyorsunuz amına koduklarım?